Adetliyken cinsel ilişkiye girilmesinin en önemli handikapı enfeksiyon riskini ciddi anlamda artırmasıdır. Şöyle ki, bir kadın adet görürken serviks kanalı dediğimiz rahim ağzı boynu açıktır ve adet kanı, rahim içerisinden gelen adet kanı bu yolla dışarıya atılır. Dolayısıyla cinsel ilişki esnasında hele ki prezervatif kullanılmadığı zaman enfeksiyon riski, pelvik enfeksiyon riski, endometritler yani rahim iç zarı enfeksiyonları, tüplere kadar, tüp enfeksiyonuna kadar varabilen apse riski artmaktadır. Adetin son günlerinde leke leke kanamanın olduğu bir dönem vardır hanımlarda. O dönemde girilebilir mi? Prezervatif kullanarak ve hijyene dikkat edilerek evet o dönemde girilebilir. Fakat aktif adet varken cinsel ilişkiye girilmesini önermiyoruz.